Evet arkadaşlar, bugün size birlikte Red Ball dört ama Part iki. Arkadaşlar kayıt hataları olduğu için ben denedim, biraz öne gittim. Şu an ikinci bölümün yirmi altıncı bölümdeyim. Buradan devam etmek zorundayız. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Arkadaşlar bildiğime göre burada bir şey olmadı, yokmuş be. En son öyle görmüştüm ama. Şimdi arkadaşlar bunu çekiyoruz hemen. Hızlıca hadi hadi hızlı hızlı olmalıyız. Hadi hemen buna da bas. Bastık. Zıpla şuraya. Arkadaşlar hayır. Az kala gidiyorduk ama. Hayır. Oh be, o yıldızı alamadık. Ben o yıldızı almadan gitmem ama. Bam. Evet arkadaşlar. Şimdi şunları alalım. Böyle. Şöyle. Kaçma lan sen. Seninle daha küçük bir işim daha var. Bam. Daha da olmuyor mu? Tamam. Yuppie. Bu bölümü de geçtik. Az kaldı boss'a.
Yaşlanma karşıtı bakımda yenilik.
Arkadaşlar video çıktı.
Bakuchiol'ü Nivea Cellular Expert Lift rutiniyle keşfedin.
Hemen bunu geçelim biz. Geçtik. Şimdi. Ana bilmiyordum iki tane olduğunu. Şöyle yapıyoruz. Böyle yapıyoruz. Böyle yapıyoruz. Böyle yapıyoruz. Başarının kilidini açmışım. Acaba ne? Rahat sürücü. Hmm. Şunu öldürüyoruz. Ve gidiyoruz. Yuppi. Şimdi arkadaşlar bunları toplamadığımızda bunlar her zaman çıkıyor. Bu normal bir şey. Hemen şunları toplayacağım. Onu öldüreceğim. Bunu öldürdüğümde bitecek zaten. Öldürdüm. Hadi. Ana. Bu da var. Bunu da öldürelim. Bir tane daha var. Bunu da... Ee, ee, yukarıda yıldız olduğu için öyle. Bak olmadı. Bam. Öldürmedim onu. Hemen hemen hadi hadi. Arkadaşlar hadi oy. Yere düşmeden zıppala bomba. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Hmm. Ana! Arkadaşlar galiba gazı biraz fullemiş olabilir. Biraz yavaş olacaktım burada. Şimdi şöyle yapacağız. Bunu bas Aa, basamadım la. E, tamam. Ah ah ölüyorum arkadaşlar. Son anda kurtuldum ha.
Hemen şunu alalım. Ana hayır ya, vurdu be. Aa oha. Güçlü çıktı ha bu. Gel bakayım. İşte geldik fasulyenin faydalarına arkadaşlar. Burası biraz zor. Yaptık mı? Uy yaptım tekte. Biraz zor dedim ama yaptık. İki bölüm sonra galiba boss olacak. Şimdi gene reklam çıktı ya. Bir geçen şu reklamları. Şimdi sana böyle yapıyoruz. Sen orada kal. Ha bunun ya bu bölümü sevmiyorum. Git sen git sen git sen. Evet. Abiciğim böyle olmaz ki bu. Ha bu böyleydi arkadaşlar, şimdi hatırladım, özür dilerim. Bunu biz şöyle yapıyorduk. Öncelikle sona getirelim biz bunu. Ha böyle gideceğiz işte. Sonra o yavaş yavaş gidecek. Ben zıplayayım buradan. Hadi koçum aç şurayı. Göster kendini. Heh, tamam aferin. Hemen vur ona kafasına. Vur ona da kafasına. Yıldızları toplayarak gidelim. Böyle zıplayalım. Aa! Aga. Tam yapıyordum ama oh yaptım. Bitti mi? Bitti. Aa boss'a geldik arkadaşlar. Şimdi boss'u da öldürelim. Hemen vuralım şunu. Ya boss mu olur ya? Tipe bak. Biraz sana. Evet arkadaşlar bu vurduğu gibi biz de ona vuracağız. Dayağını yedin öyle. Şimdi iki tane gelecek. Ne kadar zıplarsa o kadar. Git bakayım. Sen de git. Oy gördünüz mü arkadaşlar, az kala vuruyordum ya. Elimi yüzümden göremiyorum burayı. Burası biraz zormuş. Tamam. Geçtik ama. Üç tane geliyordu diye biliyorum ama galiba değişmiş olabilir.
Bu vuracak, kafama bir tane düşecek, ben onu fakeleyeceğim. Ana vuramadım. Böyle. Bom. Kaç. Gel. Tamam. Öl bakalım. Hemen sen de git bakayım. Hemen şöyle. Combo atarak. Hayır arkadaşlar. Kötü bir şey yaptım az önce. Ölebilirdim bu arada. Kötü bir zamanlamaydı. Tamam. Şimdi iyi bir zamanlama yaptım ama. Yuhu. Bir tokat atabilir miyim abi? Ah. Az kala atamayacaktım ya. Bu tokat sizin için gelsin arkadaşlar. Hop bam çat. Tam maskesine. Patla bakalım. Geçtik işte fabrika bölümüne. Şimdi değil arkadaşlar. Heh, tamam. Daha. Ha, premiummuş. Boş ver. Devam edelim arkadaşlar. Biz boş verelim premiumları. Ha bu bölümde bomba patlayıcısı vardı değil mi? Bu biraz zor ama. Ay bilmiyordum öyle olduğunu arkadaşlar. Ay, biraz zormuş burası. Bu bölüm kolaydı ama. Orada dikkatsizlik yüzünden öldüm.
Yaşlanma karşıtı bakımda yenilik.
Şimdi gene reklam çıktı.
Bakuchiol'ü Nivea Cellular Expert Lift rutiniyle keşfedin.
Hemen bunu geçelim. Geç. Geçtikten. Oh! Az kala boş yere ölüyordum arkadaşlar. Ha, of. Son anda ya. Aa, nasıl ya? İkili combo. Zıpla. Ah, anam. Şimdi ben burayı biliyorum. Hep aynen böyle. Şöyle olacak. Evet öyle. Şimdi devam edelim.
Arkadaşlar bazen zincirler kırılıyor da hangisi kırılıyor bilmiyorum ya. Şimdi arkadaşlar bu bölüm biraz... Ya be... Aa, bu bölüm de öyleymiş. Ben zannediyordum ki bir yerden sonra bize vuramıyor. Şimdi hemen gene yapalım. Hayır. Ama yıldızları alacağım, merak etmeyin. Yarı ölüye aldık. Nasıl bir şeyse. Arkadaşlar burayı ben çok seviyorum. Yuppi. Arkadaşlar işte en sevmediğim o karakter. İşte. Uy. Ölüyordum ya. Galiba bu kırılanlardan. Yo, bu şey. İnsene artık. İn. Bam. Hayır. Çok indirdim ya arkadaşlar. Bir canımız kaldı. Ne yapacağız? Tam şu yıldıza göre yapmalıyım. Aynen öyle. Şöyle. Hayır. Uy. Arkadaşlar ucundan. Ve şimdi biz... Aa, tam böldü. Sen de öl. Oh be. İkide bir kilit açılıyor. Ne kilitmiş be abi be Allah. Oy az kala ölüyordum. Fırla. Oh be. Patla. Tamam. Devam ki.
Yaşlanma karşıtı bakımda yenilik.
Gene reklam çıktı.
Bakuchiol'ü Nivea Cellular Expert Lift rutiniyle keşfedin.
Geçelim şu reklamı da devam edelim. Hmm, tamam. Bu o bölüm herhalde. Hayır bu değilmiş. Az önceki zaten. Bu ne? Hayır. Oy. Bu bize tek atıyor galiba ya. Ben öyle biliyorum. Nasılmış bu? Böyle mi? Kanki bizi götürdüğün için teşekkürler. Devam edelim. İkili. Hamo hamo hamo. Nasıl yapacağız bu işi? Oh, ucundan. Şimdi bu ne? Bu ters çevirecek herhalde. Aynen düşündüğüm şekilde. Aynen yaptık şu işi de.
Hadi. Oy arkadaşlar tutturduk. Hemen şöyle geçsin zaman. Aa, vuramadık. Vurduk. Hayır. Hayır. Arkadaşlar. Arkadaşlar bence videonun sonuna gelelim. Evet arkadaşlar. Bunların devamı için like, abone isteriz. Bir like'ı çok görmeyin arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.